Bugün sizlerle birlikte Bibi'yi rank yirmi yapacağız. Ee, şu anda yani arkadaşım savaşıyor. Arkadaşlarım savaşıyor, pardon, özür dilerim. Kulübümüze gelmeyi unutmayın. Kulübümüz doksan üç kişi. O zaman e, biz daha fazla laf uzatmadan oyunumuza geçelim. Oyunumuz başlasın. Bibi rank yirmi yapalım. Arkadaşlar yarın veya bugün belki Grand Chapter iki çekeceğim. Belki e, bizim bizimkilerle beraber, yani arkadaşlarımla beraber belki P U B G Mobile Lite çekeriz. Arkadaşlar Bibi yakın dövüş olduğu için şurada bekleyin. Burada bir çalıda bekleyin kimsenin sizi görmemesi için. Bir kişi daha ölse benim işim bitecek. Tamam, çok iyi. İşte bu. Benim önceki hesabımda da böyleydi. Az kalsın ölüyordum arkadaşlar. Öldüm arkadaşlar zaten çok belli. Çünkü Nita Max hem de Duk on şey. Ve rank yirmi Bibi. İşte bu. İşte bu. Çok iyiyiz. Ve toplam üç karakterim maxlanmış bir şekilde. Gördüğünüz gibi. Diğer karakterlerimi de yapmamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.